Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte en rahatsız edici videoları izleyeceğiz. O zaman hemen videomuz başlasın arkadaşlar. Video like patlaması yapmayı unutmayın. Ve şu abone ol tuşunu kırın arkadaşlar. Yumruk atın, RKO çekin, röveşata çekin. <laughs> O zaman birinci yani videomuz başlasın arkadaşlar. Sesi birazcık kısayım, size şey olmasın arkadaşlar. Evet, yeter. Dayılar ya. Arkadaşlar Tofaş'la biri kaydırıyor şurada herhalde. Sesler geliyor. Abi iç şunu ya, içimde kaldı. Gir oraya. Terbiyesize bak. Allah'ım. Lan ortasını niye bıraktın? Ya abi hayır, hayır. Abi ver ben patlatayım ya. O ne ya? Ya saçıma ne oldu ya? Bir acayip. Iy, bundan nefret ediyorum. Arkadaşlar çıkıp duruyor. Evet, bir abimiz Mario oynuyor ve alamadı şu an. Düştü, düştü. Oğlum çok iyi oynuyor. Bakın arkadaşlar çok iyi oynuyor. En sonunda bırakacak değil mi? Ya biliyordum abi, ben hissettim. Evet, mum yanıyor. Sağ köşe kaldı. Onlar ona çarpacak, ben yoksa başka duramam. Ya! Oo! Ya arkadaşlar ya. Evet, bir dosya atamama hatası. Bu benim başıma da çok geliyor. Ama ben iOS kullanmıyorum. Android.
Pac-Man'in maymun ettiler. Bu rahatlatıcı video olması lazım. Yanlış yere mi girdi? Tamam, ondan bir şey olmaz benim için. O yıkıldı. Arkadaşlar mükemmel bir atlayış. Şunu alıyor. Hayattaki şansım benim. Kartı attı, sönmedi. Oha. Ama bir yere düşmeme ve son anlar. Lan niye kaykaya binmiyor? Tut şunu artık. Şöyle tutacağım. <laughs> Oo, bu olmazsa var ya ben giderim. Ben giderim bu olmazsa. Lan! Ya siyah düştü ya. Tetris. Küçükken herkes oynamıştı. Ben AVM'de şeyde oynamıştım arkadaşlar. Kazanamamıştım. Evet, makine. Sola gittik. Ne dedim abi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Siz de en rahatsız olduğunuz yerleri yorum kısmına yazın. Yorum yazan herkese kalp atacağım. Kötü yorum olsun, iyi yorum olsun arkadaşlar. Bir de sizden çok büyük bir like patlaması bekliyorum. Bu video için pek çok fazla istiyorum ama arkadaşlar 30 like istiyorum. Umarım hedefe geliriz. O zaman bitiriş yapalım. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.